Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler gelmiş, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Okey markasının şu şekilde beşli bıçakları var. E, fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Ee, ve burada şöyle dekorlu bardaklar var. Onları da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları kırk dokuz lira. Bunların böyle farklı farklı desenleri var. Çok güzel böyle desenleri var arkadaşlar. Ee, şöyle hepsini göstermek istedim sizlere. Sizlere de tabii böyle e, fikir olmuş olur. Çok güzel böyle desenleri var. Şu şekilde. Ee, ve burada bakalım bambu beşli mutfak ürünleri var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların yüz otuz dokuz lira. Ee, bunlar da böyle beşli olarak satılıyor. Ve burada salata kaseleri var. Colarina markasının e, yirmi dört santim çapında şöyle bir kasesi, servis kasesi. Fiyatları ise altmış dokuz lira. Ve burada daha büyük boyu var Colarina markasının. Bu da yirmi sekiz santim çapında. Ee, şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bunun da e, yetmiş dokuz lira e, fiyatları. Ve burada şöyle çok amaçlı mutfak ürünleri var. Şöyle kaşıklık var arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Şöyle bir de peçetelik var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise elli dokuz lira. Ee, ve burada da yine böyle mutfak ürünleri var. Şöyle süzgeç. Ee, bunların da fiyatları otuz beş lira. Şöyle iki farklı böyle renk seçeneği ve çok amaçlı böyle bir sepet de var. Onu da göstereyim. E, fiyatları ise otuz beş lira. E, bunlar da bu şekilde ve buzluk var arkadaşlar. Kapaklı silikon buzluklar. Onu da göstereyim. Şu şekilde. E, fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Bu şekilde de silikonlu oluyor. E, gayet pratik ve kullanışlı ürünler. E, ve burada da Sumormax'ın şöyle saklama kapları var. Bunların da boy boy olanı var. bir buçuk litrenin fiyatı otuz iki lira elli kuruş. E, kapak renkleri değişiyor arkadaşlar. Ve daha büyük boyu var, iki buçuk litrelik. Onun da fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Onu da göstereyim. Daha derin oluyor. O da şu şekilde. Ee, bu da kapak rengi e, değişiyor arkadaşlar. Ve burada şöyle göstereyim. Bu da kaşıklık oluyor. Bunun da fiyatı e, galiba Evet, otuz beş lira. Ee, bunun da fiyatı. Bunda tabii ki farklı, e, renk seçeneği var. Ve şöyle de göstereyim sizlere, saklama kapları var arkadaşlar. Kapaklı şöyle badyalar var. E, fiyatları ise bunların da bakalım. Zambak markasının ürünleri. O da fiyatı elli dokuz lira. Ee, ve şöyle süzgeç de var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Bunda fiyatı aynı şekilde elli dokuz lira. Bu da çok kullanışlı bir ürün. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bu da fiyatı ise dediğim gibi elli dokuz lira e, fiyatları. Ve burada da şöyle elegan e, kupa bardakları var. Üçlü olarak satılıyor bunlar da. E, Love markasının. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle kendinden desenli, alt kısmı böyle kare oluyor. Bilginiz olsun. Fiyatları doksan dokuz lira. Ve Terra'nın su bardakları var ve meşrubat bardakları. Şöyle e, göstereyim su bardaklarını. Bunlar da Love markasının. E, bunlar da üç yüz altmış cc çapında, fiyatları doksan dokuz lira, üçlü olarak satılıyor. Ve üçlü meşrubat bardakları da var. Bunların da fiyatları yüz dokuz lira. Bunlar daha büyük boy oluyor. Her biri dört yüz yetmiş beş cc çapında. Ve bu da mottolu şöyle kupa bardakları var. Ee, böyle yazılı oluyor. Cam kupa iki yüz elli cc çapında, fiyatları elli beş lira. Şöyle uğur böcekli olanı da var. Ee, başka bakalım. Şöyle pembe renkte olanı da var. İyi ki varsın yazıları var. Ee, çok güzel böyle ürünler gelmiş bu hafta. Ee, bir marketlere ve burada porselen kaşıklar var. Banette'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş fiyatı ve mutfak makası var. Onu da göstereyim. Ee, Rock markasının şu şekilde fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş e, fiyatları şöyle. Evet, bunlar da bu şekilde ürünler ve burada da şöyle hasır çok amaçlı şöyle sepetler var arkadaşlar, şu şekilde. E, fiyatları ise bunlar ne kadarmış? Tepsi üç yüz kırk dokuz lira ve şöyle örme dekoratif sepet var. Onun da fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve e, şöyle kutu var arkadaşlar. Kutuyu da göstereyim sizlere. E, onun da fiyatı yüz altmış dokuz lira. E, fiyatı şu şekilde bir çok amaçlı şu şekilde bir kutu oluyor.
Evet, burada da şöyle ayaklı e, renkli bardaklar var. Kahve yanı su bardakları şöyle bir göstereyim. Bunlar da Lake markasının, fiyatları iki yüz otuz dokuz lira. Ee, şöyle üçlü olarak satılıyor. Ve şöyle de e, göstereyim sizlere. Bunlar da meze kase olarak da geçiyor. Fiyatları ise bunların yetmiş beş lira. Bunlar da şu şekilde ikili olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Böyle çok güzel e, tabak çeşitleri şu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları da dediğim gibi yetmiş beş lira. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. E, bu yetmiş, e, pardon yedi yüz yirmi cc çapında şu şekilde. E, fiyatı elli beş lira. Bu e, hem gri hem beyaz rengi ve daha büyük boyu var. Onun da e, fiyatı yetmiş beş lira. Bu da bin üç yüz elli cc çapında. Ve burada üçlü olarak satılan da var. Şöyle küçük, bunlar da kahvaltı olarak da geçiyor. E, fiyatları bunların da e, seksen dokuz lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor Coronina markasının. Evet arkadaşlar, burada şöyle mutfak havluları var. E, fiyatları elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle farklı farklı desen ve renk seçenekleri var. Ve burada şöyle yastık alezleri var. Tekli olarak satılıyor. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Ve bone var. Şöyle dikişsiz, sade, düz oluyor. Fiyatları kırk dört lira elli kuruş. İkili şöyle e, iplikler var. Fiyatı seksen dokuz lira. Onlu iplikler var. E, fiyatları yüz on dokuz lira. Ve beşli iplikler var. Onu da göstereyim. Fiyatları altmış dokuz lira ve şöyle fırfırlı boneler fiyatları ise elli dokuz lira. Ve burada şöyle pijama takımları var erkekler için. Fiyatları üç yüz elli dokuz lira ve yastık kılıfları var. Onları da göstereyim sizlere. Şu şekilde penye oluyor bunlarda. Fiyatları ise ne kadarmış ikili olarak yetmiş dört lira. Ee, ve şöyle eşarp tokaları var arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları e, yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da şöyle yazmalar var. E, fiyatları yetmiş dokuz lira. Fırlarlı çok güzel böyle yazma çeşitleri var arkadaşlar. E, fiyatları da dediğim gibi yetmiş dokuz lira e, fiyatları. Ve burada da şöyle ahşap saplı şekilde e, çelik keser var. Onun fiyatı şu anda evet yüz kırk dokuz lira. Şöyle ürünler var arkadaşlar. Bu dama ürünü iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle sert fırçalar var. E, doksan dokuz lira.
Evet, burada da benzinli araç kesme motoru var. üç bin iki yüz elli lira. Ve burada şöyle telefon tutucular var. Fiyatları on bir lira ve sürmeli ışıklı dino araçlar var. seksen dokuz lira ve çerçeve füzeler var. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada böyle terlik çeşitleri var. yüz otuz dokuz lira. Ee, ve erkekler içinse yüz on dokuz lira e, fiyatları arkadaşlar. Şöyle e, ürünler terlik çeşitlerinde de şekilde e, terlikler var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet, Ören Bayan'ın şöyle e, dikiş ürünleri var. E, bunlar da menzura on beş, dikiş iğnesi çeşitleri dokuz lira elli kuruş, misinalı şöyle çeşitleri var on dokuz lira elli kuruş, terzi makasları var yirmi dokuz lira elli kuruş, toplu iğneler var. Ee, onlar da yirmi dokuz lira elli kuruş, iğne çeşitleri var on beş lira. Ee, bu şekilde ürünler arkadaşlar. Ee, ve burada e, şöyle gaz lambaları var. Fiyatları bakalım ne kadarmış. yedi yüz doksan dokuz lira. Ve burada bitki e, sıvı bitki besini var. Fiyatı altmış dokuz lira. Ve rüzgar gülleri var. yedi kanatlı. Fiyatları altmış dokuz lira. E, bu şekilde fiyatları. Evet, burada da Philips'in filtre kahve makinesi var. E, bin voltluk oluyor. Fiyatları ise bin yedi yüz elli lira. Ve burada blok oyuncaklar var. Şu şekilde on sekiz parça. E, fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. E, bakalım şu şekilde de Arap araçlar var. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ve aksesuar şöyle oyuncaklar var. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Evet arkadaşlar, burada da şöyle dekoratif ürünler var. Şöyle göstereyim. Solar e, aydınlatma var. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. E, fiyatlar pek fazla belli olmuyor ama şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Bunlar da şöyle fiyatları burada bazıların e, sizlere göstereyim. Evet, bu şu anda fiyatı yok arkadaşlar. Ama şöyle göstermek istedim ve burada böyle tırtır var arkadaşlar, dekoratif şu şekilde. Ee, şöyle kelebek var. Ee, bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle bir de bu şekilde kuş var. Ee, kuşlar fiyatları elli beş liraymış. Bu şekilde dekoratif kuşlar ve şöyle göstereyim. Bu da kuş yuvası oluyor. Ee, başka bakalım.
Evet, sarmaşık var. E, fiyatları kırk dokuz lira. Şöyle yapay sarmaşık ve şöyle de dekoratif çiçek saksı var şu şekilde. Ee, ve burada da tel var. Bahçe sulama hortumuz. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bazılarının fiyatı yok. Bilginiz olsun. Şöyle e, burada duvar e, sulama ve aydınlatma, solar aydınlatma oluyormuş. Bunlar bu şekilde ürünler arkadaşlar. Evet, burada da şöyle akasya peynir sunum tablası var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da ne alırsan yirmi dört lira elli kuruş. Evet, şöyle ne alırsan yirmi dört lira elli kuruş. Fiyatları bu şekilde. Saklama kapları var arkadaşlar. Bilginiz olsun böyle. Ee, çok güzel böyle ürünler var. Şu şekilde. E, fiyatları da dediğim gibi yirmi dört lira elli kuruş. E, fiyatları şu şekilde. Evet, böyle ikili saklama kapları da var. Şöyle de süzgeçler şu şekilde e, veya süzgeci var arkadaşlar şu şekilde. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim sizlere. Ve limon sıkacağı böyle kare şeklinde farklı var mı diye bakıyorum. Alt kısımlara da var. Şu şekilde de ürünler var. Ee, şöyle ölçü kapları oluyor. E, fiyatları da dediğim gibi yirmi dört lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.